Saraydaki soylular hala insan saçından yapılmış peruklar kullanıyordu. 1750'lerden sonra ise at kılından üretime başlanıldı. Çünkü at kılı daha dayanıklı, parazit savar, kokmuyor, çürümüyor ve daha fazla miktarda temin edilebiliyor. Bilgiler arasında atlara zarar verilmediği görülmekte. Rutin tıraş zamanlarında kesim yaparak normal tıraştan elde edilen kılları kullanıyorlar. Doğada sayı olarak kahverengi ve siyah at kuyruğu çok fazla. Peki biz bu perukları nasıl bu renklerde görüyoruz? Çünkü arkasında ciddi bir emek ve çaba var. Artık sayıları az da olsa günümüzde hala bu işle meşgul 3-5 dükkan bulunmakta. Öncelikle at kılı iyice yıkanıp temizleniyor ki üzerindeki yağlar iyice arınsın. Sonra saç işlemlerinde de kullandığımız hidrojen peroksit adlı malzemeye yatırılıyorlar. İstenilen açıklığa ulaştığında, ki beyazlaşması hedef, daha sonra üzerine istenilen tonda renklendirme yapılıyor. Bakmayın böyle gördüğümüzde çok basit gibi görünüyor ama cidden bir emek ve bilgi gerektiriyor. Buharla yumuşatılan kıllar daha sonra makaralara sarılıyor. Çünkü o gördüğümüz lüleler ancak bu şekilde elde ediliyor. Sonra elle örülüp dikilerek sabitleniyor. Tüm bu işlemler 3 ila 6 hafta arasında devam ediyor ve tahmin edeceğiniz üzere fiyatlar oldukça fahiş. Günümüz fiyatlarıyla yaklaşık olarak uzun yargıç saçları biraz daha omuzlara dökülen, lüleleri fazla, şatavatı biraz daha özenli 1500 ila 2500 sterlin arasında.